Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu videomda sıfır nokta yirmi kuruşa nasıl Netflix hesabı alınır onu öğreteceğim. Öncelikle Papara hesabınız olması lazım. Yoksa açıklamada verdiğim linkten oluşturabilirsiniz. Daha sonra Papara hesabında sanal kart oluşturup içine bir T L yükleyin. Ardından Brave tarayıcısından indirin. Linkini açıklamaya yazacağım zaten onu. Tekrar ardından bu tarayıcıdan Netflix hesabına girin. Sites, sitesine girin. Pardon. V P N açmanıza gerek yok. Karşınıza bir aylık yirmi kuruş diye bir yazı gelecektir. Kayıt oluyorsunuz ve kartınızı giriyorsunuz. Papara Cash, Cashback'ten dolayı on kuruş geri iade edilecektir. Eğer sitede bir aylık yirmi kuruş çıkmazsa gün içerisinde siteye girip tekrar kontrol edin. Bu kadar basit aslında. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.